Bu battaniye ile ateş sayesinde üşümezsin.
Teşekkür ederim. Allah sana ve annene uzun ömürler versin.
Yenge, kendine iyi bak. Bir şey istersen de haber ver. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Arkadaşlar, Bağdat'ın bize ihtiyacı var. Şehirdeki bütün evlere yorgan ve odun götürmemiz gerek. Hadi.
Baş üstüne.
Baş üstüne. Hemen halledeceğiz.
Hadi gidelim.
Aha. Kar, kar. Vay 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 vay. Altın paralar üzerine yemin ederim ki ben öldüm galiba. Ve benim o iğrenç kocam beni karların içine gömdü sanıyorum. Aa, kar yağıyor. Allah'ım. Ben neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Neler oluyor? Hatırladım. Her şeyi hatırlıyorum. Cüneyt olduğunu iddia eden o pislik var ya, aslında Cüneyt değil. Başka biri. Adım gibi eminim. Büyücü falan olabilir. Bu kar da onun yüzünden yağıyordur. Vay vay vay. Vay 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 vay. Benim çığlık atan örümceğim nerede peki? Ha? Ha, burada yok. Aa, ha, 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 ha. Ay vay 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 vay. Karmaşada onu kaybettim galiba. Bir an önce buradan gitsem iyi olacak. Eve gideyim. Eve gideyim en iyisi. Evet, ben kesinlikle eve gitmeliyim. Nazlin çok dikkatli yürü. Nazlin sakın kayıp buradan düşme. Dikkatli yürü Nazlin.
E, efendim, e, bence hemen gidip e, prensesi görmen gerekiyor. Senden şüphelenmesin sonra olur mu?
Ee, benden şüphelenmesi umurumda bile değil, tamam mı?
Ha? Hı?
Oh, ben e, kainatın üçüncü kapısını açtıktan sonra dünyanın hakimi olacağım. Ah, muhteşem. O yüzden de prensesin şımarıklıkları artık beni hiç ilgilendirmiyor. Anladın mı? Hadi hemen git ve odamı ısıtmanın bir yolunu bul. Donuyorum.
Emredersiniz efendim.
Uf.
<laughs> Ben hayatta olduğum sürece kainatın o kapısını hiçbir şekilde açamayacaksın.
Sizce Cino o hainle başa çıkabilir mi?
Umarım bizimkiler tüm evlere yorgan ve odun götürmeyi başarmıştır.
Prenses. Oo, çok soğuk. E, günaydın prensesim. E, saygılar. Şey, e, Cinu Zafer'le beraber ve sonra saraya gittiler. E, Zafer'in odasına girdiler. Evet, hoşça kalın. <laughs>
Ne? Hepimizin hayatını tehlikeye attı. Ve şimdi de dinleniyor mu? Görür şimdi.
Yasemin,
Ne var? Kendini ne sanıyor? Benim hiç suçu olmayan halkım neden onun hırs ve kurnazlığı yüzünden sıkıntı çekiyor? Hayır, daha önce onun gerçek emellerini bilmiyordum ama artık her şeyi biliyorum. Uyumak istiyor değil mi? O zaman ben de onu ebedi uykusuna göndereceğim. Bana kimse engel olamaz.
seni durdurmayacağım. Ama önce beni dinle. O şeytana ölüm gibi basit bir ceza mı vereceksin yani? Ne günah işlediğini bile bilmiyor daha. Uyuyor. Düşmanın böyle bir adam diye etik değerlerinden uzaklaşman gerekmiyor. Yasemin, hedefimize çok yaklaşmış durumdayız. Çabalarımız sayesinde Cinu yine bizimle beraber. Bekleyip göreceğiz. Zafer'in yapacağı her şeyi daha yapmadan öğreneceğiz.
Haklısın Alaaddin. Düşünmeden hareket etmemeliyim. Akıllıca davranmalıyım. Eğer zafer odasına gittiyse o zaman... O zaman kainatın üçüncü kapısını açamamış demektir. Cino'yu beklememiz gerekiyor. Buraya gelince bize ne yapmamız gerektiğini söyler. Neden öyle bakıyorsun?
Seyrediyorum. Aşkım çok güzel, çekici ve hatta çok da zarif.
Bunlar hangi şarkının sözü?
Henüz değil ama bir gün mutlaka bir şarkı olacaktır.
Hmm, şuna bak. Bayılmış gibi uyuyor. Gören de saraydaki bütün bulaşıkları o yıkadı sanacak. Ee, aptal. Bu adamı ateşe atasım var. Atsam mı acaba? Hayır hayır. Şimdi olmaz. Hemen gidip en yakın arkadaşıma burada neler olduğunu anlatmam gerekiyor. Mutlaka anlatmalıyım, evet. Hı.
Ne? E, e, kainatın ikinci kapısını sen açmadın mı yani? O zaman, o zaman kim açtı?
E, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Kar fırtınasından sonra kainatın kapısından bir iblis daha girerse ne olacak? Ne yaparız biz?
Bunu o vakit gelince düşünürüz. Bizim şu anda önümüzdeki problemle ilgilenmemiz gerekiyor. Kar fırtınasıyla.
Yarın güneş çıkınca bu kar eriyecek.
Canım kardeşim. Prenses. Cinu. Cinu.
Kaybedecek bu kadar vaktimiz mi var bizim? Beni dinle. Onların isimlerini kullanarak bir şarkı söyle hadi.
Oldu canım. <laughs> Başka bir isteği?
Susun! İkiniz de. Efendim, uyanın. Sabah oldu. Kalkın artık.
Şaka mı bu?
Efendim, şaka falan değil. Prenses hadi kalkın. Güneş doğdu ama şu an bulutların arkasında. O yüzden karanlık.
Allah kahretsin. Demek ki kainatın ikinci kapısı açıldığı için dışarı çıkan bu kar fırtınası güneşin üstünü örtmüş.
Öyle. Bu aslında karanlık değil, ölümün habercisi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.